Merhaba arkadaşlar, Bilgisayar Çılgını yeni bölümlerine hoş geldiniz. Ve Savaş Craft'ın sonu. Ee, başka bir craft, e, craft seri çekmek istiyorum. O yüzden Savaş Craft'ı biraz erteleyeceğim. Yani şu anda son bölüm. Şu anda bir eve bakacağım. En son böyle hatıralarıma bakacağım. Sonra da tabii benim en kötü olduğum şey, yani istemediğim şey çakmakla değil. Hem çakmak hem de T N T ile biraz havaya uçuracağım. Burada zilimiz vardı. Ben buraya gece lambası yapmıştım. Bal kabaklarından. Bodrumumuz vardı. Arkadaşlar ilk evimiz çok güzeldi. İlk ev şu kadar bir şey yani. Şu kadar bir şey yani. İlk evimiz şuradan şu şey. Daha hiçbir şey değil ya. Şimdi şu eve bak, villa gibi bir şey yaptık ya. Şuraya bakıyorum. Yemek fırını. Sonra maden fırını. Bakayım bunlarda bir şey kaldı mı? Yok. Ve taş fırını. Vallahi çok ağlıyorum ya. Şimdi yani başka bir şey kalmadı. O yüzden bize de düşen şu. Ya ben istemiyorum ama artık arkadaşlar çok da izleyen yok artık. Savaş Craft'ı da biraz da e, sıkıcı buluyor bazı kişiler. O yüzden ben seriyi kapatmaya düşündüm. Başka bir seri açacağım. Onda da bazı modlar indireceğim. Onları ekleyeceğim. Öyle modlu survival gibi bir şey yapacağım. Aslında bu da modlu survival olacaktı. Ama nasip değilmiş. Şimdi arkadaşlar kardeşim de yanında bana bakıyor. Şimdi. Heh, dur. Neyse şuradan kıralım geçelim ya. Ben de çağırayım.
Yani burası ya, yatak odalarıydı. Burası aa, Ömer'in odasının yatağını çalmışlar. Neyse arkadaşlar, Ömer Erval, burada Mustafa'nın odası var. Sopa koymuş buraya. Burada Erva burada bir kere bile yatmadı o. Ama neyse. Ona büyük yaptım. Bunlar herkesin küçük. Bir de ben tek bir anne Çağan aynı anda yaşadığımız için büyük. Ömer Erva tek başına yaşadığı için kocaman ev. Al sana daire. Hmm. Çok bunu da önemsemiyordum ben. <laughs> Umurumda bile değildi. Burada kırık taş koy diye bir jeneratörümüz vardı. Buradan şey taşlarını yapıyorduk arkadaşlar. Düz taş. Taş kesicimiz vardı. Her şeyimiz vardı. Basma. Evet, sona geldik. Böyle güzel bir son. Arkadaşlar içinden diyorum ki artık yani patlatayım. Çünkü artık son geldi. Ben artık tutmadı yani. Ama sonraki sezon kesinlikle tutacak. Ben de o yüzden patlatayım dedim. İşe başladık, bitirelim. End'e gitmeyi düşünüyorum ya. Şimdi üst tarafları da koyacağım. Sonra bizim o e, otomatik yemek toplayan şeyi yapacağım. Toplayan jeneratörümüzü. Mustafa'yı çok gıcık olduğum için full onu doldurdum. Ve sıra Ervan'ın odası. Şimdi Ervan'ın odası böyle bir gün bile böyle ayak basacak yer kalmayacak. Yani gidelim artık. Toplu yine düşse bu sefer yere yere kalabalık olacak artık. Gıcıklığa gıcıklık artık yapıyorsun. Aslında dur. Dur dur dur. Ha, ha karanlık oldu. Dur ben bir efekt çekeyim. Efekt. Et fi ne ya? Ne night night On bin. Tamam, bu kadar yeter. Effect Night Vision. Ya aman boş ver ya. Zaten patladım. Koy koy koy. Tam Ervan'ın odasından başlıyoruz arkadaşlar. Ömer'e dokunmayacağım. Aslında Ömer'e dokunma. Neyse orayı da patlatayım. Ervan yatağını da kırın. İlk önce burayı yakalım. Oyun çökecek. Vallahi oyun çökecek. Bak yavaştan yavaştan. Sonunda. Abi oyun çok ya. Heh, geldi. Sıcak da. Şimdi Ervan'ın <laughs> evinden bir eser kalmadı. Odasında bir tane bir şey kalmadı. Benim odam ayrıca, çünkü onun yanında ben vardım. Yani sadece odunlarımız kalmış. Mustafa'nın ya. Bir tek sağlam kalan tek şey var. O da şu. Bura. O bunlar nasıl dayandı lan? Öyle bir şiddette patla bom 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 diye ses çıktı. Ama bir daha efekt yapmayacağım. Geldik günün özel küçük tarlayı kurmuştuk. Sonra kocaman tarla kurduk. Bu benim bir saat falan oldu. Hep yanlış yaptım falan. Ay yarım saat. Evet, buraya bir şey koymamıştım ben. Hatırladım. Ben aldım mı bunları? Ha, ben bunları almıştım. Ben buralara fırlatıcı koyacaktım. Koymadım. Bir, iki, üç. Arkadaşlar T N T patlattığım an gidiyorum. Evli evine, köylü köyüne, evi olmayan sıçan deliğine yardırıyorum ben buradan. Yapma yapma. Yağmur yağmasın diye. Ne kadar incelikli bir adam. Tamam hadi ya. Bak. Patlat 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 patlat. Hemen yardırıyorum, yardırıyorum.
Sonra bakacağım. Tamam, bundan sonra da daha benim bir işim yok. Evet, oyun bayağı bug'a girdi. Baksanıza arkadaşlar.
Anne.
Oğlum annene git oğlum. Allah'ım. Ya of, çok sinir oldum ya. Uf, bir tek şu tahtalar kalmış lan dayanıklı.
Hadi. Ya. Eh.
Bu kadar da. Arkadaşlar videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Abi arkadaşlar son video olduğu için like'ınızı alın. Bye bye.